Bir takım balık ölümleri oldu. Bu balık tatlı su levreği diye geçiyor. Burası tamamen oksijene bağlı bir göl. Yapay değil, doğal bir göl. Bundan dolayı da oksijensizlikten dolayı bu balıklar öldü. Yani bizlik bir sıkıntı yok. Tamamen oksijene bağlı bir konu bu. Tarım İl Müdürlüğü geldi, araştırdı. İşte suyun sıcak olduğu, oksijensiz olduğunu söyledi. Sudan analiz götürdüler laboratuvara. Dediğim gibi işte oksijen ve sıcağa bağlı. Etkili tabii, evet, sıcak bu sene bayağı sıcak geçti. Yağmur yağış olmadı, su sirkülasyon yapamadı. İşte bundan dolayı da ister istemez oksijensizlik oldu.
Ben mi öldü farkında?